Burada önemli olan meyveyi aldığımızda kan şekerini ani yükseltmemesi, şeker hastaları ve obezler bu konuda son derece dikkat etmeli. Peki hangi meyveleri yiyebilirler? Günümüzde özellikle kültür meyveciliği ön plana çıktıktan sonra meyvelerin de içerisinde bulunan lif oranları, şeker oranları değişti. Burada önemli olan meyveyi aldığımızda kan şekerini ani yükseltmemesi, bu çok önemli ve hemen yağa çevrilmemesi. O zaman şu geliyor akıllara, şeker içeriği bol, yani aldığımızda hemen kanımıza bir şekerli sıvıyı karıştırabilecek olan meyve varsa bundan uzak durmamız lazım. İlk akla gelen de tabii kavun ve karpuz. Bunlar şeker hastaları ve obezler için pek önerilmeyen gıdalar. Onun dışında yaş üzüm, dut ve incir de çok çabucak şekere çevrilebilen, şekeri de yağa dönüştüren meyveler. Şeker hastaları ve obezler bu konuda son derece dikkat etmeli. Peki hangi meyveleri yiyebilirler? Şeker hastalarının güvenle yiyebileceği 5-6 tane meyve var. Bunların başında çilek geliyor. Çileği örneğin bir öğünde bir koca avuç rahatlıkla tüketebilirler. Onun dışında yaban mersini, daha çok Doğu Karadeniz'de yüksek dağlarda bulunan likapa denilen blueberry dediğimiz bir meyve var. O hatta bu o kadar kıymetli bir meyve ki Liverpool Üniversitesi diye bir üniversite var Kanada'da. Fareler üzerinde yapılan çalışmada bu likapanın yani blueberry'nin farelerde şekeri %35 oranında daha düşürdüğü bulunmuş. Bunun dışında ahududu, böğürtlen, kızılcık, vişne, kiraz, sert tüketmek üzere muz, yumuşak olmaması lazım muzun ve elmanın da şeker hastaları ve obezlerde güzel faydalı etkileri var. Rahatlıkla tüketebilirler. Belli bir oranı aşmamak üzere. Bazı şeker hastaları özellikle kuru dut, kuru incir bunları soruyorlar yiyebilir miyiz diye veya kayısı. Glisemik indeks değerlerini azaltmak için burada yapılabilecek en güzel şey makul miktarlarda bu kuru incirden, kuru duttan ve kuru kayısıdan aldıktan sonra beraberinde birkaç parça da ceviz yiyerek lif oranıyla beraber bu meyveleri alıp şeker oranlarını kanda düşürürler.
Bursa'nın erişimi en yüksek yeni nesil medyası. Hemen indir, önce sen öğren. sosyaltv.com.tr.